Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Red Ball dört videosu ile birlikte karşınızdayız.
Ya.
<coughs> Bugün sizlerle birlikte Red Ball dörtte
Hı hı.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Red Ball dörtte yine bu oyunu oynuyoruz. O zaman hadi geçelim. İki tane topumuz zıplıyor. Ava canına ne olmuş? Bir tane bir şey galiba. O ne? Aa, kötülük yapıyor. Onları kareye dönüştürüyor yuvarlak topları. Kölesi mi yapıyor acaba?
Hayır.
Bir tane topumuz için kare mi yapacak dünyamızı? İzin vermemeliyiz diyor.
Hayır.
Evet, başladık arkadaşlar. beş hakkımız var arkadaşlar. Bunu düzgün kullanacağız. Yani beş hakkımız bittikten sonra video da bitmiş olacak. Biz Red Ball dört'ü önceden oynuyorduk zaten. Yani bu ilk oynayışımız değil. Yani onun, onun için biliyoruz. Evet, ilk bölümümüzü geçtik.
Nasıl ama yeni evim?
Ve reklam geldi.
Çok. Bak ben şöyle bir şey düşündüm. Şurada bir kanepe. Şurada bir televizyon. Burası da kitaplar, masa lambası.
Çalışma köşesi. Bilgisayar, hoparlör.
Mutfağa da
Evet, devam ediyoruz.
Öleceğim.
Evet, geçtik. Bu arada arkadaşlar yanımda kardeşim var.
Bu da bu
Yapıyor, bir dakika ölecek. Arkadaşlar şu anda oh, oh, oh. Oh, tamam öldürdük. Zaten arkadaşlar onlar kek. Biz, biz e, Sese Gel Çocuğu çok izliyoruz ve çok seviyoruz. Yani buradan Sese Gel Çocuğa da selamlarımızı yollamak istiyoruz.
Evet.
Zaten biz Sese Gel Çocuğu Egemen Kaan'dan öğrendik <laughs> bu kadar iyi oynamayı. Yani Egemen Kaan'dan öğreniyoruz desek fena olmaz. Yani bazen izliyoruz Egemen Kaan başarının kilidi açıldı diyor.
Ah.
Oh, bir canımız gitti. Ölsene be küçük şey. Kötü şey öldü.
Yani ya ya da bu.
Ama biz onu öldüreceğiz ki bize puan gelsin.
Bu. Bu la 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 bu da.
Evet, doğru. O zaman arkadaşlar devam ediyoruz ve o devrilecek sandım bir anda onu.
Bu ya bu bu.
Şöyle buradan bunun üstüne çıkıyoruz. Buradan da yıldızımızı alıyoruz. Ve buradan böyle bundan da bunun üstüne çıkıyoruz. Yine bir keklerimizden bir tanesi var. Au! Ölmedi. Şöyle öldüreceğiz ama biz onu. Şöyle öl, ölsene be küçük şey. Abi arkadaşlar ay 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 düşüyorduk arkadaşlar. Evet. Evet.
Bu ne ya bu?
Hayır, bence kolay. Bir dakika, o keki bir ezelim biz. Kek. Hop, keki ezdik.
Eh.
Yine diyor ki başı.
Hadi.
Tövbe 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 tövbe. Nereden geliyor? Başarının kilidi açıldığı ikinci düzey. Çıkamadım be. Ha tamam. Geçtik. Aa, Free Fire. Free Fire. Arkadaşlar bu arada Free Fire oynamayan varsa oynayabilir. Ben oynuyorum.
Anne anne. Ne yapayım ben bu?
Öldürümleri çok kolay. Yani çok rahat böyle. Oy, o ne oluyor bu Red Ball dördümüzün? E, yani öldürme, öldürmesi çok rahat. İnsan böyle öldürmesi böyle böyle tek de atıyor yani. P U B G'de oynuyordum. Ama şimdilik bir Free Fire oynuyorum. Çünkü P U B G'nin doldurması birazcık uzun sürüyor. Onu beklemek falan. Normalde ben P U B G oynuyordum da. Ben P U B G'ye geçeceğim zaten. Ben zaten P U B G'ye geçeceğim ve tekrar P U B G oynayacağım. İstekleri kabul etmiyorum. Tanıdıklarım dışında. Av, av. Hayır arkadaşlar.
Ya bu çok iyi ama.
Sen yapar mısın bunu?
Hı?
Eh, yapar.
Hayır. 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 Ya ben.
Geçtik. Vay arkadaşlar.
Uy bu.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü?
Hmm.
Çok iyi. Şimdi geri geri gidiyoruz.
Ben bunu ya bu çocuğu.
Ay bu kolay bence. Böyle evet geçtik.
Bunu ya.
Ve altıncı bölümdeyiz.
Uy bu.
Çok çabuk ilerliyoruz arkadaşlar. Aa! Gel bakayım buraya sen. Gel bakayım bana yıldız vereceksin. Teşekkürler. Hadi asansör gelsene ya.
Eh.
Ay dur bari basayım. Aha bire bastım. Ay ne kadar da hızlı geldi ya. Hadi yukarı çık ama ne yaptın? Devrelerimi bozduk. Ne yaptık biz ya? Düşeceğiz şimdi var ya, asansör yakaladık. Uy, evet işte bu. İşte bu.
Yapma.
Gidiyoruz. Vay canına. Oh, birazcık hızlı gitti. Yine başarının kilidi açıldı diyor. Silinmiş diyor. Böyle sülük gibi oldu diyor böyle. <laughs> Hop evet. Evet. Gitsene be. Dur şuradan ittirelim. La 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 bom. Balelili balelili. Onu mu diyorsun?
Hayır balili çocuğu değil ya balili.
Baleli ne peki?
Balili ya bla balili ya.
Ne peki baleli ne? <gasps> Öldük arkadaşlar.
Balili.
Arkadaşlar videoyu her an durdurabilirim çünkü son bir hakkımız kaldı.
Pardon balili ya. Balili balili ya.
Çok dikkatli olmamız lazım ama e, bir yani beş tane hakkımız vardı ve çok fazla geldik gerçekten de. Bu bir başarı arkadaşlar. Tabii, e, ölmemeye dikkat ediyoruz elimizden geldiğince zaten.
Ve bence bunu yapmamız çok güzel. Ya hak diyormuşum, diyormuşum. Ya hak, ya hak. Hayır arkadaşlar. Yedinci bölümdeymişiz. Arkadaşlar tekrar canlarımız doğduğu zaman görüşmek üzere.